Kamu bankalarının ardından özel bankalardan kredi müjdesi. Konut kredisi için yeni düzenleme yapıldı. Kamu bankalarının konut kredisi kampanyasına özel sektörde destek vermeyi planlıyor. Özel sektörün başlatacağı kampanyada ödemesiz dönem olacak. Markalı konut projelerinden ev alan vatandaş yirmi dört ay taksit ödemeyecek. Ödemeler üçüncü yılda başlayacak. Kamu bankaları konut sahibi olmak isteyenler için tarihin en uygun koşullu kampanyasını önceki gün açıkladı. Sıfır konutta kredi faizi sıfır nokta altmış dörde, ikinci elde sıfır nokta yetmiş dörde çekildi. Vatandaşlara on iki ay ödemesiz on beş yıl vade imkanı da sunuldu. Kamu bankalarından gelen bu hamle karşısında özel sektörde bir kampanya ile sürecek destek vermeye karar verdi. Edinilen bilgilere göre özel sektörün başlatacağı kampanyada en büyük avantaj ödemesiz dönem olacak. Markalı konut projelerinden ev alan vatandaş yirmi dört ay taksit ödemeyecek. Ödemeler üçüncü yılda başlayacak. Sektör temsilcileri daha önce yapılan hiçbir kampanyada bu fırsatın sunulmadığına dikkat çekiyor. Özel sektörün kampanyasında vade seçenekleri on ve on beş yıl olarak tüketiciye sunulacak. Kampanyanın ilk etapta yaklaşık otuz projede uygulanması bekleniyor. Bu projeler İstanbul, İzmir, Ankara, Gebze, Konya ve Denizli'de yer alıyor. Projelerin büyük kısmı teslime hazır ya da teslimi yakın tarihli. Yaklaşık iki yıldır durgun bir dönemden geçen gayrimenkul sektörü Ağustos iki bin on dokuzda toparlanmaya başlamıştı. Birkaç ay süren iyi tablo salgın dönemiyle değişti. Bu tüm zamanların en kötü satış rakamı olarak kayıtlara geçti. Ancak hem kamu bankalarının başlattığı kampanya hem de özel sektörün kampanyasıyla konut pazarının hareketlenmesi aylık yüz bin satış bandının tekrar yakalanması bekleniyor. Sektör yılın kalan yedi ayında ilk beş ayın kaybını telafi etmeyi planlıyor.